Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Uzun bir süredir görsel ders hazırlamıyorduk. İş yoğunluğundan dolayı bir türlü fırsat bulamadım. Şu anda yoğun bir tempo ile devam ediyorum. İş bayağı bir yoğun ama buna rağmen araya dersleri sıkıştırmaya çalışacağım. Arayı soğutmamak için. Hatırlarsanız arkadaşlar Bootstrap ile web sitesi yaptık. 85 bölümlük bir seri hazırladık. Bu 85 bölümlük seride işte video sayfası, ana sayfa, hakkımızı, makaleler, iletişim gibi <clears throat> birçok sayfaları hazırladık. Yani genel sayfalarımızı hazırladık. Bundan sonra detay kısımları var artık. Nasıl detay kısımları var? Ben öncelikle şu localhost'umu başlattım. Peşine NetBeans'ı açalım. Görelim neler yaptığımızı özet anlamında. Önümüzdeki dersler arkadaşlar artık web sitemize, bu oluşturmuş olduğumuz web sitesini dinamikleştireceğiz. PHP'yi kullanmaya başlayacağız artık daha sık. Biz şimdi burada sadece sayfaların isimlerini PHP demiştik, bakın. Bu şekilde. Artık gerçek anlamda PHP kullanacağız. Include'ları kullanacağız falan. Bu tarz konulara gireceğiz artık arkadaşlar. Bunu tema sistemine dönüştüreceğiz. Bu WordPress'teki gibi düşünün, işte bir indeks sayfası var. Diğerleri hepsi bunun içine sayfaya göre gelecek. Tabi burada yani direkt ben PHP'ye başlamayacağım. PHP bilmeyen arkadaşlar için genel, yani çok genel, yani fazla bir iç detaya girmeden PHP derslerine başlayacağız. İşte toplam 10-15 ders anca olur herhalde. Bu genel anlamda hızlı bir şekilde PHP'nin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, en kritik konularını işleyeceğiz ve diğer ince konulara, ayrıntılı konuları panelimizi ve sistemimizi yaparken artık görmüş olacağız onları. İhtiyaç duydukça görmüş olacağız. İsterseniz bir sitemize bir göz atalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir site yapmıştık. Responsive Bootstrap kullandık arkadaşlar. İşte dersler vardı. Burada makaleler, videolar, hakkımıza iletişim, işte üye girişi vardı. Mesela bakın üye girişi var ama profil sayfası yok. Bunu ihtiyaç halinde yapacağız. Arama sayfamız mesela yok. Hani detaylar, arama sonuçlarını gösteren sayfamız yok. Bunları hep ileride ihtiyacımız oldukça yapacağız. Bu temalarımızı class'lara ayıracağız. Ben burada class'ları kullanıp kullanmayacağıma karar verememiştim. Bir karar aldım kendimce.
Artık nasıl olur, dersler ne kadar hızlı gider bilemiyorum ama class yapısıyla yapacağız bu dersleri arkadaşlar. Class'larımızı oluşturacağız. Bu temamızın bir bölümü class'ların içinde olacak. İşte panelimizi yine class'larla kullanacağız. Tabii ben burada aynı zamanda hani öğretirken öğreniyor olacağım. Daha doğrusu öğrenirken öğreteceğim. Birçok yerde eksiğim, hatam olacaktır. Şimdiden sizlerden özür dilerim bunlar için. Önümde kaynak olarak Rıza Çelik'in Seçkin Yayınlarına ait 4. baskısıymış bu. Rıza Çelik'in A'dan Z'ye PHP kitabı var. Bu kitaba bakacağız arkadaşlar. Özellikle class'ları kullanırken, yani OOP, Object Oriented Programming, nesne tabanlı programlamaya giriş esnasında burada temel şeylerine buradan bakacağız. Sadece buradan mı bakacağız? Hayır tabii ki. İnternette envai çeşit kaynağımız var. Türkçe kaynak yetersiz. İngilizce bilen arkadaşlar bu konuda çok şanslı olacak. Ben de açıkçası temel seviyede İngilizce biliyorum. Ona rağmen İngilizce dersleri izlediğim zaman bir anlatan vatandaşın neler anlattığını, neler yapmak istediğini birçok şeyini çözebiliyorum. Çat pat İngilizceme rağmen. İngilizce biraz bilen arkadaşlar o dersleri çok çok iyi anlayacaklardır. O derslerin de ben linklerini paylaşacağım. Birçok konularda eğitim veren arkadaşlar var. Şöyle bir sıkıntımız var benim genelde gördüğüm. OOP tarafında çalışan arkadaşlar genelde ya bilgiye giriş yapmış ya da standart böyle bir login panel yapılmış bırakılmış arkadaşlar. Hiç böyle OOP ile geliştirilen ücretsiz bir proje ben görmedim. A'dan Z'ye. Mesela şu an bizim sitemizi düşünün. Bu site OOP ile geliştirilirse bana göre çok faydalı bir proje olacaktır. Çünkü böyle bir proje olsaydı ben kesinlikle kaçırmaz, izler, öğrenirdim buradan. Tabii anlatma burada çok önemli. İnşallah faydalı oluruz anlatırken. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Buraya bir tane bakın index PHP'miz var zaten bizim. Ne yapalım? Örneğin biz konular lazım ya bize. Girelim şuraya. Bir PHP'de neler yapabiliriz ona bir not alalım. Fazla videomuzu da uzatmadan PHP'nin aklıma gelen yerlerini ben yazmaya çalışayım. Şu iletişim PHP'yi bir açalım, ana sayfamızı bir görelim. Menüyü şöyle daraltayım. Pop-up'ı daraltalım. Slide'ı daraltalım. Evet, şurası sol menü.
PHP. PHP deyince akla ne geliyor arkadaşlar? Tabii ki echo. Her şey bir echo ile başladı diye internette muhakkak görürsünüz bu sözü. Echo komutu, print komutu var. Bunlar ekrana çıktıyı bastırma, yazı değil bakın arkadaşlar, çıktıyı bastırma diyorum. Bunlar ekrana çıktıyı bastırmaya yarar. Echo komutunu kafanıza yer edinin. PHP'nin kullanımı ve işte tagların açılımı ile ilgili öncelikle hemen o bir konumuz yazalım. Neye yazalım mesela? PHP giriş konusu diyelim. PHP giriş. Burada ne yapacağız? Taglar, echo diyelim. Tamam. Bunlar yeterli. Daha sonra arkadaşlar ikinci konumuz PHP'de en çok kullanılan konular ne mesela? Aklımıza gelen, benim aklıma gelen olmazsa olmazlardan bir tanesi koşullar. Tabii. Koşullar. Koşullarımız nedir? If, aslında if diye geçer sadece. Else if, bu eğer demektir. Bu da değilse, yani eğer değilse anlamına gelir. Ve else, bu da değilse zannedersem öyle anlama geliyor. Bunlar var. Daha sonra gene olmazsa olmazlardan, pardon, bakın mesela ne unuttuk? PHP'nin esas kurallarından bir tanesi, daha doğrusu nesnelerinden bir tanesi değişkenler. Değişkenler ve sabitler diyelim. Sabitler. Bu ikisini aynı yerde işleyelim. Sabitler dedik. Değişkenler ve sabitler dedik. Koşullar dedik. Ondan sonra burada tabi ne var burada mesela? Döngüler var. Döngüler. Döngüler. İşte bunu da şöyle yapalım. While, for, for each de aslında for each bu da bir döngüdür. Ben yanlış bilmiyorsam. For each dedik. Bunları yapacağız. Başka neyimiz var PHP'de? Başka ne şeylerimiz var? Globaller var. Süper globaller. Süper globaller diyelim. Böyle geçiyor sanırım. Süper globaller Burada neler var? Şunlar mesela post. Direkt şöyle yazalım ya. Post, get, server, globally. Başka ne var? Daha var. Envai çeşit var da aklıma gelenler şu anlık bunlar. Session sanırım. Ya bunları ayrı işleyelim. Tamam. Ondan sonra oturumlar var diyelim. Oturum diyelim bunlara. Oturum kontrolleri diyelim. Burada ne var? Cookie'ler var. Burada gene session'lar var. Session'lar var. Daha sonra neyimiz var? PHP'de baktığımız zaman evet, giriş dedik. Döngüler, bilmem neler. Aslında şunu da ayıralım. Bu da çünkü önemli kurallardan bir tanesi gibi geliyor bana. Buraya yazacağım bunu. Yazım kuralları diyelim. Yazım kuralları var. Buna parantez açmayacağım. Burada ne var? Operatörler var. Operatörler var. Bunlar ne işte? Birleştirme, bağlama operatörü, pardon, birleştirme olmaz. Bağlama diyelim. Başka neyimiz var? Operatörler. Şu an için aslında aklıma başka gelmedi. Tamam, bu aklıma gelirse yazarım buraya. Daha sonra ne var başka? Aritmetik operatörler var. Aritmetik var. Aritmetik operatörler var. Bunlar nedir? Tabii ki standart toplama, çıkarma, işte çarpma, bilmem ne böyle gidecek bu. Bunlara ek olarak şöyle bir şey de var. Mod alma diye. Bu da buraya mı giriyor bilmiyorum da bu mod alma çok işimize yarayacak. Matematikte sanırım buna mod alma deniyordu bu formüle, yönteme daha doğrusu. Bunu yaptık. Başka neyimiz var? Değişkenlerden sonra yapılması gereken bir konu burada. Yine veri Türleri. Evet, bu başlıklar şey olmayabilir arkadaşlar, tutmayabilir. Ben hani bunları kendi algıladığım, anladığım şekilde yazıyorum. O yüzden buralarda bir hatamız olduysa lütfen düzeltin video yorumlarında. Daha sonra nelerimiz varmış. Bir yandan da şöyle bir kitabı da göz gezdirelim. Hemen aklıma gelmiyor böyle şeyler. Kitaba göz gezdirdiğimizde neler varmış? Değişkenleri görmüşüz arkadaşlar. Ondan sonra global, süper globaller de değişkenler içinde kalıyor aslında. Kalmıyor ama neyse. Başka neymiş? Formlar falan, bunlar geçelim. Aritmetik operatörler var. Program denetimi var. Karşılaştırma operatörleri var. Hemen bakın mesela karşılaştırma operatöründe unuttuğumuz bir tane operatör var. Bir konu var. Hemen onu ilave edelim. Daha sonra çok aslında bu çok çok geniş kapsamlı bir konu. Bunu aslında tamamen öğrenmiş olmak çok faydalı. Ben tamamen bilmediğim için çok böyle faydalanamıyorum bunun nimetlerinden. Diziler arkadaşlar. Diziler çok benim dikkatimi çeken bir konu. Ya da tam anlamıyla öğrenemediğim için midir bilmiyorum. Benim sürekli dikkatimi çeker diziler. Hemen gelelim mesela. Şu koşullara gelelim. Else dedik. Burada bir de switch var. Switch, default case. Bunlar içerisinde olacağı için yazmaya gerek yok. Ondan sonra başka neymiş? Şuraya aritmetik operatörlerden sonra ne yapalım buraya arkadaşlar? Evet, şu kitabın arasına bir kalem koyalım. Buraya ne bu? Diziler. Diziler diyelim. Dizilerden sonra neyimiz varmış? Hemen bakalım. Dizilerden sonra tabii ki esas işlemlerimizi yapacağımız fonksiyonlar. Artık fonksiyonları görürüz burada. Fonksiyonlar dedik. Devam edeceğim. Çok da uzun oldu aslında. Bu kadar dersi nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Dosya ve dizinin işlemleri var. İşte grafik fonksiyonları var. Bunlar aslında bilmiyorum. Bunları lazım oldukça kullanırız arkadaşlar. Çok da uzatmak istemiyorum bu dersleri. Bir an evvel kendi sistemi de bitirmek istiyorum açıkçası. Tarih ve zaman fonksiyonları var. Bunlara da ufaktan bir gireriz. Tarih ve zaman. Tarih ve zaman diyelim.
Neler varmış? Başka veri tabanı bölümü var. Bunu sona bırakıyorum bilerek. Veri tabanı bölümünü. Başka nelerimiz var? Oturumu yazdık. E-posta olayları var. Onları geçelim. Onları geçelim. İhtiyaç halinde kullanacağız. Sanırım bunlar yeterli. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmayacak olmamıza rağmen kaç başlık oldu? 13 başlık. Evet. 13 başlık arkadaşlar konularımız. Şuradan F5 yaptık mı bakın geldi. Konularımız burada. Bakın mesela şöyle bir hatamızı da gördük, görüyorsunuz. Sığmayanlar bunu aşağıya atmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Bunu da görmüş olduk. Bunu artık ileride lazım olursa düzeltiriz bu bölümü de. Şimdilik dokunmayacağız buraları artık. 13 tane konumuz var arkadaşlar PHP'de. Bu 13 konuyu hızlı bir şekilde geçeceğiz. Bilmeyen arkadaşlar için hızlı bir şekilde geçeceğiz. Tekrar ediyorum. Bu PHP dersleriyle ilgili birçok kaynak var. Hem Türkçe hem İngilizce, İspanyolca, Arapça bile, artık hangi dilde istiyorsanız arkadaşlar PHP ile ilgili PHP'nin en azından bu giriş seviyesindeki konularla ilgili dersler mevcut. Haddinden fazla var hatta. Tavsiyem şuradan bir giriş yapalım. Prototürk'ün dersleri duruyor mu bilmiyorum. Ama YouTube kanalı belki vardır. Bir bakalım YouTube'a. Benim tavsiyem ProtoTürk arkadaşlar. Tayfun Erbil'in hazırlamış olduğu dersler var. Bu dersler birçoğu benim elimde mevcut. Daha öncelerden indirmiştim ben bu dersleri. Şuradan gördüğünüz gibi bayağıdır kullanmıyorum <laughs> bilgisayarı. YouTube'a bir girelim.
Reklamları da kapatalım artık. Buradan hemen kanallardan arkadaşlar. Kanallardan neredeymiş? Prototürk. Burada. Oynatma listeleri diyelim bakalım. Bu yeni kısmı. Bir de bunun eski kanalı vardı Prototürk dersleri diye. Nerede? Allah Allah. Bir de burada Prototürk var. Bu neyin nesiymiş? Aynı şey sanırım, kafası karıştı. YouTube'un Prototürk dersleri diye olacak arkadaşlar bir de. Bakın Prototürk dersleri. Buradan oynatma listeleri diyelim bakalım neler çıkacak. Oo, hepsini kaldırmışlar mı? Maalesef listeleri kaldırmışlar arkadaşlar. Ama burada birçok ders var. Olmayanlar için zaten illa buradan hani bulmak zorunda değilsiniz. Birçok sitede inanın benden çok çok iyi anlatan arkadaşlar mevcut PHP derslerini. Bunlardan faydalanabilirsiniz PHP'ye giriş dersleri için. PHP kısmını bu şekilde aşacağımızı düşünüyorum inşallah. PHP'den sonra artık yavaş yavaş OOP'ye geçiş yapacağız. Temamızı hazırlayacağız. Artık bu temamızı OOP'ye çevirmeye başlayacağız. MVC kullanmayacağız. MVC kullanmayacağız. MVC için şu an çok yeterli bilgim olduğunu düşünmüyorum. Aslında hani çok da bilgili bir şey yok. Hani yaptık şöyle diyor ama hızlanmak için bir an evvel şu sistemi bitirmek istiyorum artık. Çok uzadı çünkü. MVC'ye girmeden OOP kullanaraktan hem panelimizi de kodlayacağız arkadaşlar. Bootstrap'la yapacağız gene class'larla birlikte. MySQL fonksiyonlarını kullanmayacağız. Bilen arkadaşlar için söylüyorum. MySQL fonksiyonlarını kullanmayacağız. Çünkü MySQL fonksiyonları artık yeni sürümde kaldırıldı PHP 6 ile birlikte bildiğim kadarıyla. Benim de henüz kullanmadığım, tam anlamıyla kullanmadığım PDO'yu kullanacağız. PDO kütüphanesini kullanacağız MySQL işlemleri için. MySQL fonksiyonlarının yerine. Bir de MySQL i fonksiyonları var. Onlara bakmayacağız arkadaşlar. Birçok yerde bundan da bahsediliyor. Hatta bir iki yerde hangisi iyi falan diye ben bir iki yazı gördüm. Pek ilgilenmedim açıkçası yazılarla. Biz PDO ile devam edelim.
OOP, PDO gitsin arkadaşlar bu şekilde. Sitemizi altyapısını çoklu dil desteğiyle yapmak istiyorum. En az yani İngilizce ve Türkçe olacak bir kere altyapıda. İnşallah bakalım çok dinamik, çok güzel bir site ortaya çıkaracağız birlikte. Daha önceki derslerimde de tekrar ettiğim gibi lütfen arkadaşlar derslerimizi izleyiniz ve uygulayınız. Yani bu ikisini yaptığınız zaman Allah'ın izniyle bu işi kaparsınız yani. Hatta vaktiniz bolsa bir defter, kalem alın elinize, notlarınızı alın. Daha sonra videoyu bitirdikten sonra bu notlara bakarak, takıldığınız yerde bakarak tabii ki uygulamaya çalışın. Çok çok faydasını göreceksiniz. Benim öğrenme yöntemim buydu açıkçası. Hem PHP'yi bu şekilde öğrendim, hem .NET'i bu şekilde öğrendim. ASP.NET, C# bu şekilde öğrendim. Açıkçası öğrenme yöntemim bu şekilde. Ta ki videoları çekmeye karar verene kadar. Videoları çekmeye karar verdikten sonra öğrenme artık yöntemim değişti. Konuyu araştırıp öğrenip hemen ders anlatmaya bakıyorum ve o daha çok pekiştiriyor konuyu. PHP derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.